Yaşar, peki bugünkü konumuz için biz şöyle dursak da Yiğit bizim ikimizin eline de böyle bir dürbün verse, böyle bir gözetleme dürbünü gibi şöyle yapsa nasıl olur? Şimdi niye böyle yapıyoruz arkadaşlar? Bunu hemen açıklayalım.
Neden abi? Hı hı.
Bugünkü konumuz dijital pazarlamada rakip analiziyle rakiplerinizi nasıl gözetlersiniz?
Evet abi. Ha, rakiplerimizi gözetleyeceğiz.
Evet abi.
Yani şöyle mesela rakiplerimiz karşı balkonda oturuyor.
Hani rakip...
Biz de bu balkondan çıkıp böyle gözetleyeceğiz ha.
Aynen abi. Aynen.
Şöyle.
Kesinlikle abi. Ya rakipleriniz diyecek ki hani şöyle otururken bir an ya biri bizi gözetliyor diyecek böyle hani.
Aa, evet. <laughs> Böyle bir irkilecek böyle, aa biri bizi gözetliyor diye.
Konumuz bu abi.
Tamam, peki rakibimiz o sırada perdeleri kapatırsa ne olacak?
Abi o zaman gözetleriz.
Gözetleyemeyiz. Lazer tutarız.
Yo, elektrik prizinden gözetleriz.
Aa, nasıl olacak o ya? Aa.
Gözetleriz abi. Eğer hazırsanız kahveniz, çayınız, çorbanız, yoğurtlu çorbanız hazırsa başlıyoruz.
Tamamdır.
Yaşar, sana tek bir soru.
Söyle abi.
1 ile 10 arasında derecelendir lütfen.
Evet.
Dijital pazarlama.
8.
<laughs> Abi dijital pazarlamada rakibin senin için ne kadar önemli?
Rakibim çok önemli. Yani ama 8 önemli.
8.
8 önemli.
9 değil.
9 değil.
Tamam.
Ama 7 de değil.
7 de değil. Evet.
Evet.
Neden 8?
Çünkü şöyle, neden 9 değil onu açıklayayım mı?
Tabii ki de. <laughs> Ondan hemen sonra neden 10 olmadı?
<laughs>
<laughs>
Şimdi şundan dolayı, birincisi ben rakibime göre pozisyon tabii ki de alacağım ama her şeyi rakibime göre pozisyon alamam.
Aynen.
Benim kendi bir çizgim var. Neden biliyor musun? Çünkü kendine yaslanan dik yürür. Rakibine yaslanan yamuk yürür.
Çok iyi be.
Dolayısıyla şunu belirtmek isterim. Tabii işimiz şaka. Şundan dolayı söylüyorum. Tamamen rakibe odaklanıp çalıştığımız zaman bu sefer de aslında etrafımızdaki potansiyel şeyleri kaçırmış oluyoruz.
Evet.
Geniş açıdan gözlemleme ihtimalimizi, hırslarımıza yenik düşmüş oluyoruz.
Ya da şu da oluyor abi.
Bu olmaması lazım.
Hep rekabete göre ya da rakibine göre hareket edersen bu sefer senin öne geçebileceğin bir şeyin kalmıyor.
Tabii. Evet.
Sen hep arkada onu takip ediyorsun, onu gözetliyorsun.
Sürekli ona göre pozisyon alıyorsun aslında. Bu doğru bir şey değil.
Evet.
Yani senin insanların seni takip etmesi lazım. Senin insanları takip etmen önemli değil.
Kesinlikle katılıyorum. Ve dijital pazarlamada rekabeti gözlemlemek, rakibini gözlemlemek çok çok önemli. Sadece tek bir rakip olarak da düşünmeyelim. Sektördeki, o kategorideki bütün rakiplerin ortalaması gibi de düşünebiliriz aslında bu.
Aynen öyle.
Peki sana şunu sorayım abi. Normalde başka bir soruydu ama Yiğit tabii dedi ki şöyle yapalım.
Rejimiz müdahale etti.
Evet, rejimiz müdahale etti. Peki abi rakip analizinde ilk nereden başlarsın?
Ya birincisi şöyle. Mesela benim bulunduğum alan ne mesela? Örnek veriyorum, nedir? Ben her zaman söylüyorum. Yaşar Reasürans Sigorta Brokerlık AŞ adlı şirketinde Yaşar Acar Sigortacılık. Sözümüz teminatımızdır. Birincisi Google'a bir reasürans yazarım.
Bir sigorta yazarım. Bakalım ne çıkıyor burada.
Kimler reklam veriyor?
Ya kimler reklam veriyor? Organik sonuçlarda kimler çıkıyor? Yani ben bir tüketici olsam nasıl bulurum? Bu şekilde bulurum, değil mi? Ben buraya yazdığım zaman Yaşar Acar, reasürans, sigortacılık çıkıyor mu? Hayır, çıkmıyor. Demek ki bunlar benim rakiplerim ki benim bunları geçmem lazım.
Aynen. Aslında rakip analizinden kastımız da dediğin gibi bu kelimeleri yazdığımız zaman ya da benzer hedeflere koştuğumuzda karşımıza çıkan herkes bizim rakibimiz.
Evet. Tabii.
Analizimiz de aslında onların neler yaptığı, bizim bu analize göre nerede olduğumuz.
Evet. Aynen öyle. Yani ilk başta bir bakarım. Hani normal kullanıcı gibi arattığım zaman benim olmam gereken yerde o koltukta başka birisi mi oturuyor? Evet. Mesela bu benim rakibim. Tamam. Bunlara bir bakarım. İzlenimde şöyle bir bakarım. Daha sonrasında burada tabii yüzlerce rakip olabilir ama bunu short liste indirip stratejisini beğendiğim gerek reklam tarafı, gerek web site, mobil uygulama ya da işte dijital pazarlama alanında yaptığı çalışmaları bir şekilde hani takip ederim. Bunu da tool'lar üzerinden yapıyoruz daha çok. Oraya geleceğiz. Ama ilk etapta ben böyle yaparım. Sen nasıl mesela rakibine bakarsın Mete?
Yok, aynı şekilde aslında hani Google, yani sonuçta en büyük arama motoru orası.
Evet.
Birisi zaten Google'da ya organik arama sonuçlarının üst kısımda çıkıyorsa ya da reklam sonuçlarında zaten yer alıyorsa bizim ana hedef anahtar kelimemizde odaklanacağımız, hani bizim ulaşmaya çalıştığımız rakiplerimiz birincisi bunlardır.
Evet. Evet.
Sonrasında aslında işlem başlıyor. Yani biz bu rakipleri tespit ettikten sonra işte birkaç anahtar kelimede ya hep onlar denk gelecektir ya da belli kelimeye yoğunlaşmış markalar denk gelecektir. Sonrasında zaten ikinci aşamaya geçiyoruz. İkinci aşamada nedir? Belli tool'lar yardımıyla, belli çalışmalarla aslında onların neler yaptığını az çok görebiliyoruz.
Evet.
Motomot direkt bütçesini göremiyoruz ama bütçesini çok yakın tahmin edebiliyoruz. Hangi anahtar kelimeye reklam vermiş, hangi sayfası çok trafik alıyor, bunları görebiliyoruz. Bunlara nasıl ulaşıyoruz abi? Hani en çok kullandığın tool'lar.
Tabii. Ya burada aslında en çok kullandığımız bir kere reklam verdiğimiz mecralar özelinde mesela bahsedecek olursam. Mesela örnek veriyorum, ben Google'a reklam veriyorsam ya da Meta'ya reklam veriyorsam bunlarda mutlaka bir reklam kütüphanesi oluyor. Bu reklam kütüphaneleri üzerinden basitçe anlatacağım.
Evet.
Buradan aslında rakiplerimizin reklamlarını görebiliyoruz. Neler bunlar? Reklam metinleri olabilir, görseller olabilir, bunların açılış sayfaları olabilir, kullandığı işte ifadeler, butonlar olabilir.
Açıklamaları, açılış sayfaları
Bunların tamamını görebiliyoruz. Bunlar şeffaf. Tabii bizimkileri de orada diğer rakiplerimiz görmüş oluyor.
görebiliyor. Ya bunlar ne? Hepsi karşılıklı sonuçta. Biz görebiliyorsak onlar da bizi görüyor. Ya bunları gizleyemeyiz tabii ki de.
Evet.
Ama baktığımız zaman bizim için fikir verir. Hangi tarz metinler yazıyor, hangi sayfaların daha çok reklam yönlendirmesi yapıyor. Hem Google Ads reklamlarında reklam merkezinde geçiyor. Facebook'ta da reklam kütüphanesi.
Evet.
Bunların hepsi açık. Herkes girip bakabiliyor.
Doğrudan bakabilirsiniz.
Aynen. Bu aslında direkt mecraların kendisi. Bir de işte SEMrush gibi ne bileyim işte birçok farklı tool'umuz da var aslında.
Tabii. Third party diyebiliriz mesela bunlara.
Third party tool'larımız tabii biz en çok SEMrush'ı kullanıyoruz. Keyword Tool.io'yu kullanıyoruz. Hani bir keyword'ü araştırmak için.
Evet.
Tabii orada rakipleri göremiyoruz ama Ahrefs'in aynen ona bakabiliyoruz.
Ahrefs'in yine Site Explorer var.
Böyle şeylere baktığımız zaman da aslında burada biraz daha hem organik sonuçlardaki sıralamasını hem reklamla ilgili ilişkilendirilen anahtar kelime yoğunluklarını ya da hangi aylarda işte vitesi arttırıyorlar, vitesi düşüyorlar, bunlara kadar görebiliyoruz.
Evet.
Sonuçta bir markayla rekabet ediyorsak bir alanda o markanın hangi ayların bütçesini arttırdığı, hangi aylar düşürdüğü bizim için çok önemli.
Evet.
Ya da hangi anahtar kelimelerden daha çok trafik aldığı bizim için önemli. Belki biz de o kelimelere yoğunlaşabiliriz.
Evet.
Demek ki oradan trafik alıp hayatını devam ettiriyorsa demek ki o kelimeden bir getirisi vardır.
Ya dolayısıyla ben buradan şeye de değinmek isterim bu tarafta. Sadece bizim gözle gördüğümüz şeyler değil, aynı zamanda diğer bu tool'ların topladığı veriler de çok değerli.
Hı hı. Hı hı.
Neden? Çünkü burada teknik açıdan yani sitenin hızından işte açılış sayfalarına kadar bunların tamamıyla alakalı aslında detaylı bir rapor sunmuş oluyor. Tabii ki de bunlar ücretli tool'lar bu arada ama bunlar da önemli çünkü biz rakiplerimize göre geri kaldığımız yerleri toparladığımız noktada birincisi kullanıcıya daha iyi bir hizmet sunmuş oluyoruz.
Hı hı.
İkincisi de burada daha efektif bir pazarlamayla birlikte dijital pazarlamadan daha fazla verim alıyoruz. Aslında bizim amacımız bu.
Kesinlikle.
Mesela Google Merchant Center'dan da buradan bahsedebiliriz mesela bir e-ticaret firmasıysam eğer.
Evet. Özellikle e-ticaret tarafında çok çok önemli yani hani orada da işte sen rakiplerin aslında fiyat ortalamasını görebiliyorsun ben.
Evet. Tabii. Mesela bir üründe diğer rakiplerinin fiyatları nelermiş?
Nelermiş.
Son 28 günde mesela bunlara bakabiliyorsun.
Ve çok çok önemli veri.
Bunları ücretsiz olarak verebiliyor.
Yani bunun için sen gidip bir dükkan dükkan gezmene gerek yok abi ya da sürekli search etmene gerek yok.
Tabii.
Aslında orada veriyor her şeyi.
Aynen öyle. Ve şunu da söylüyor ya bakın sizin fiyatlarınız bu ortalamanın üzerinde, bunları aşağı çekmeniz gerekiyor gibi insight'lar da veriyor.
Evet. Müthiş ya.
Bu önemli. Ya burada rakibini tabii ki de bileceksin. Pozisyonlarını iyi bileceksin. Hangi dönemde reklam yapmış, hangi dönemde yapmamış. Sezonsal olarak bir pazarlama çalışması var mı, yok mu, nedir, ne değildir. Bunlar aslında burada gördüğümüz veriler.
Hı hı.
Bir de gözlemlemek lazım. Yani nedir bu?
Hı
Mesela bir lead markası eğer biz bir bazen form dolduruyoruz mesela rakiplerle alakalı.
hı hı.
Ne zaman dönüş yapıyorlar, nasıl dönüş yapıyorlar, buradaki satış stratejileri neler?
Evet. İlk mailleri nasıl?
Bunlar çok önemli.
Kesinlikle. Yani bunları da yapmak gerekiyor.
Tabii.
Sonuçta yani rakibin bu konularda nasıl bir tavır sergiliyor? Hızlı mı dediğin gibi, yavaş mı?
Evet.
Ya da canlı chatte nasıl bir dili var? Ya da ilk mailingi nasıl oluyor?
Aynen öyle.
Bunları görmek gerekiyor. Tabii bunların dışında reklam arayüzlerinin kendi yaptığı rakip analizleri de var. Mesela işte Google'ın işte search reklamlarında sen şeyi görebiliyorsun.
Hı hı.
Aynı açık arttırmaya katılan diğer reklam verenleri görebiliyorsun.
Evet.
Bunların aldığı gösterim payını görebiliyorsun. İşte tıklama payını görebiliyorsun ki biz birçok markamız aslında raporlarda bunlara bakıyoruz.
Evet.
Neden? Çünkü hafta hafta o rakip marka acaba bütçesini nasıl değiştirdi ya da oradaki yoğunluğunu nasıl değiştirdi? Azalttı mı gösterim payını, arttırdı mı? Bunlar bizim için bir kriter. Neden? Çünkü kendimizde olan bir düşüş ya da kendimizde olan bir beklenmedik artış acaba rakibin yaptığı bir hamleden dolayı mı kaynaklanıyor? Az çok bunları yorumlamak açısından kullanabiliyoruz.
Tabii. Ya bunlar çok çok önemli. Ya bunun haricinde sadece buradaki veriler değil, bir de dediğim gibi hani orada ya sektör olarak da bir bilgi sahibi olmuş oluyoruz. Yani nasıl oluyor mesela? Hani pazar payının ne kadarı işte X rakibimde, ne kadarı Y rakibimde.
Hı hı.
Hani burada alınan işlerden vesaire bunları görebiliriz. Yani en azından takip edebiliriz.
Sektörel olarak. Yani markalardan da buradan bilgi alınabilir. Yani dolayısıyla bizim bunlara bakmamız şart. Ama bu dediğim gibi hani Mete'nin ilk aslında bahsettiği, yani sorduğu sorudaki gibi hani 8 gibi bir puan verdik. Kalan 2 aslında ya da belki 7'ye 3 de diyebiliriz. Fark etmez. Burada bizim kendi stratejimizi oluşturmamız lazım. Bir, biz rakiplerimize göre hangi konularda avantajlıyız? Bu avantajlı olduğumuz durumlar bizim internet sitemiz ya da mobil uygulamamız ya da reklam metinlerimizde geçiyor mu, geçmiyor mu? Sosyal medya hesaplarımızda var mı, yok mu? Bu önemli. İki, hani fiyat anlamında, çünkü genelde hani ürün ya da hizmette fiyat çok belirleyici oluyor bu tarafta maalesef ki. Kalitesinden ziyade, yani kalitesini zaten avantajlarımızı söyledik. Şimdi bir de fiyat konusunda da olabileceğimiz hani sektöre göre nasılız? Bunun yanı sıra hızımız nasıl, dönüş hızımız nasıl, ekibimiz nasıl? Bunların tamamını aslında kendi stratejimizle belirleyeceğiz. Rakiplerden iyi şeyleri alacağız, kötü şeyleri de kınayacağız. Böyle söyleyebilirim.
Kesinlikle katılıyorum.
Böyle ilerlememiz gerekiyor yani.
Sonuna kadar katılıyorum abi.
Sonuna kadar mı abi?
Aslında o 8'li kısım gerçekten doğru.
Hı hı.
O ikili kısım içinde yani biz de kendimiz aslında biraz çaba sarf etmemiz gerekiyor. Hatta çok daha fazlası yani.
Ya, tabii ki de. Ya şöyle söyleyeyim, başkalarının bastığı izlere basarak yeni bir yol bulamazsın.
Çok güzel abi. Yani şöyle söyleyeyim.
Ya tabii.
Bu şeyimizin, videomuzun ana fikri bu abi.
Aynen öyle. Ya tamam, o adam işte karda buralara basmış, ben de aynı şeyleri yapayım, ben de gideyim. Ama sen de o adamdan daha ileri geçemeyeceksin çünkü o adamın izlerine basıyorsun. Onu geçmen için tabii.
Yani yeni bir yol bulamazsın ama gittiğin yolu güvenli de yürüyebilirsin.
Ya yürüyebilirsin ama bu şu demek değil. Ya ben buradan işte havalimanına gideceğim.
Güvensiz de olabilir.
Tamam kardeşim, gel buradan E5 de var, işte E6 da var, ne bileyim yukarıdan çevre yolu da var. Ha ben yeni bir yol açacağım. Nereden? Longoz ormanlarının aşağısından böyle Sinop'un oradan köprüyle şey yapacağım. Ya abi hani işte bahsettiğim de bu da, tamam yeni bir yol bulacaksın diye kardeşim.
Gerek yok.
Yani bu kadar da yapmaya gerek yok.
Bu kadar da çok ayrılmaz yani.
Hani o da önemli. Orada dengeyi iyi bilmek lazım. İyi şey yapmak lazım. Ay ay.
O zaman şöyle diyebilir miyiz abi?
Hı hı.
Siz siz olun. Hani rakibinizin yaptığı her şeyi yapmayın.
Hı hı.
Ama yaptığı şeyleri de çok iyi analiz edin. Çok iyi takip edin.
Evet.
Ona göre de bir strateji geliştirin. Çünkü bu sefer siz daha iyisini yapmanız için onu yaptığınız üzerine katmanız gerekiyor.
Tabii bu sefer aslında rakibinin yanlış yaptığı şeyleri de yapma isteği olabilirsin.
Önde olmanız gerekiyor.
Yani rakibin bu sefer ne oluyor biliyor musun? Ben hep rakibime göre pozisyon alıyorum. Tamam rakibin yanlış yapıyorsa sen de yanlış yapacaksın.
Evet.
O ne yaparsa ben de bunu yapacağım ya.
Aynen.
O şuraya çıktı, ben de buraya çıkacağım. O şöyle bir reklam yaptı, o şöyle. Ben o 1 milyon harcıyor, ben 1,5 milyon harcıyorum.
Hı hı.
O 2 milyon harcıyor, ben 5 milyon. Ama yani şey değil bu. Bunun bir sonu yok. Senin kendi stratejin, kendi bir yolun olması lazım. Ha bu şu demek değil. Ben sadece kendi yolumdan giderim, başka hiçbir şeye bakmam. Hayır. Piyasaya da bakacaksın.
Mesela şöyle bir örnek verelim.
Burada piyasada rakip oluyor.
Örnek veriyorum işte bilezik modelleri.
Evet.
İşte rakibin buna çıktı diye sen bütün kaynağını oraya ayırıp orada çıkmak zorunda değilsin. Belki de oradan çok trafik gelip hiç satış olmuyordu. Ama sen işte 22 ayar bilezikte bu uzun kelimede çıkıp aslında belki de daha da iyi gelir üretebilirsin.
Ya tabii, ya da ben Bilezik'te çıkmak istiyorum.
Bunlara odaklanmak gerekiyor.
Hatta ben Bilecik'te çıkmak istiyorum.
Ya yemin ederim bunu diyeceğini biliyordum.
<laughs> Abi güzeldi.
Hani bunu da söyleyebilirsin.
Bilecik'te lokasyon olarak bilezik kelimesiyle çıkmak istiyorum.
Onda da çıkmak istiyorum ama bu doğru bir kelime değil.
Peki şunda çıkmak isterse adam 22 ayar Bilecik.
Burada çünkü ben bunu şöyle benzetiyorum. Yani koyun o zaman nereden atlarsa bütün sürü oradan atlıyor.
Evet abi.
Bu olmaz. Yani bir şey olması lazım bu tarafta.
Doğru. Katılıyorum abi.
Şöyle düşün Mete, sen mesela navigasyon cihazına yazdın, ben eve gitmek istiyorum. Tamam, eve doğru gidiyorsun ama ben sadece eve gidiyorum. Ben sağa sola bakmam, ben diğer arabalara bakmam. Sadece kendi şeridimde gidiyorum. Böyle bir şey var mı?
Böyle bir dünya yok.
Diğer şeritlere de bakıyorsun. Diğer arabalara da bakmak zorundasın.
Bakıyorsun, evet. Aynen.
Onlara göre pozisyon almak zorundasın.
Zorundasın. Doğru. Katılıyorum abi.
Gene güzel bir örnek vermek istedim bu tarafta.
Kesinlikle. Teşekkür ederiz. Peki başka bir örneğin yoksa yavaş yavaş sonlandırabilir miyiz?
Ya başka örneklerim var ama sonlandırmamız gerekiyor.
<laughs> Tamam.
Dolayısıyla rejim hemen uyardı.
Rejimiz uyarıyor. Cumhuriyet rejimimiz.
Evet. <laughs>
<laughs> Kendisine teşekkür ediyoruz. O zaman siz siz olun. Rakibinizin hep ensesinde olun ama arada hızlı koşup önüne de geçin.
Ben zaten söyleyeceğimi söyledim. Sözün bittiği yerdeyiz şu an.
Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
Görüşürüz.